Her zaman söylerim. Kökü Sivaslıdır ama kendisi Samsunludur. Emekli öğretmenim, sazsız ozanım derim kendisine. Şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum. Emekli öğretmenim Sayın Haydar Sazlı'yı alkışlarınızla lütfen.
İyi akşamlar şiir dostları, hepiniz hoş geldiniz. yirmi beş yıl öncesinde yazdığım bir şiir karıştırırken arşivde buldum. Sayfayı da kopardım. Baktım saçlarım simsiyah, kelim çıkmamış, bayağı da yakışıklı çıkmış. Ama şiirimin ismi de karışık. Demek ki o zaman da bir şeyler karışıkmış. İnsanlık elinde maya bozuldu. Efendi olanlar fena ezildi. Yeni doğanlara borçlar yazıldı. Yollara bakıyorum, taşlar karışık. Toprak ile çoluk çocuk bezledik. Alimi bırakıp cahil izledik. Yurt içinde gayrı sulhü özledik. Vurulmuş bedenler, başlar karışık. Artık dalgalara dayanmaz taka. Yanlışlar çoğaldı, basarız faka. İçimden geçiyor olanlar şaka. Düzenler bozulmuş, işler karışık. Şu beynimi iyilere yorayım. Namerdin önünde dimdik durayım. Diyorum internete ben de gireyim. Basıyorum düğmeye, tuşlar karışık. Görür utanırım, yüzüm kızarır. İyiyi alırım hemen bozarır. Kimi doksanında taze kız alır, dedemi, torun mu eşler karışık. Haydari bu kadar olma ümitsiz. Çoban sürüsünü yaydırmaz itsiz. Sanmam bu memleket kalır sahipsiz. Bir gün düzelecek, başlar karışık. Başlar bir gün düzelecek.